Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak yüz on dört bin dolarlarda fiyatlanıyor. Gün içerisinde pozitif giden Bitcoin'de önümüzdeki yol haritası neler, bunlara bakıyor olacağız. Tabii ki piyasanın ve insanların çok konuştuğu altın ve gümüş ne durumda? Geçmiş dönemlerde gümüş ve altın performansını karşılaştırdığımızda bu alan içerisinde mutlaka gümüşün daha iyi performans göstereceğini, halkın altını çok sevmesiyle beraberinde genel olarak geleneksel yatırımda altın öne çıksa da kazanç bakımı açısından gümüş her zaman daha iyi performans gösteriyor demiştik. Bunlara bakıyor olacağız. Altından gümüşten çıkan para nereye girecek? Bunların hepsini teknikte ve temelde konuşuyor olacağız. Videoyu beğeni bırakmayı unutmayalım ki YouTube'un algoritması buna oldukça önem gösteriyor. O zaman tüm detayları konuşmak için arkadaşlar hemen bakalım. Bakmış olduğumuz süreç içerisinde geçmişte de bunu konuştuğumuzu söyledik. Birazdan grafiklere bakıyor olacağız. Geçmişte neler dedik hemen çok kısa bir dinleyelim. Sonrasında altın, gümüş konusuna bir bakalım. Geçmişte gümüş mü altın mı sorusuna cevap olarak ne demişim ve son gelişmeler neler, bunlara bakalım. Buyurun dinleyelim.
on sekiz T L'lerinde döndüğünü, bu bölgelerden gümüş toplandığını, on sekiz küsuratları bozup sadece on sekiz ve on yedi beş yüzlere kadar gümüşte gevşeme görebiliriz. Gümüş uzun vadede altından daha iyi kazandıracak bir üründür. Sebepleri çoktur arkadaşlar. Dünyada altın daha iletken olarak bilinse de gümüş, e, iletken açısından en önemli ürünlerden, altından daha da iletken bir maddedir. Sanayide ve yenilenebilir enerjide oldukça
Önümüzdeki sürecin gümüşün daha pozitif seyredeceğini, genel olarak insanların altına yönelse de arkadaşlar gümüşün neden daha iyi performans sergileyeceğini konuşmuştuk. Bu durumda şu anda gümüş mü altın mı daha çok kazandırdı sorusunun cevabını insanlar geleneksel olarak altın konuştuğu için altının çok uçuyor kaçıyor kazandırmış gibi bir e, olayda, algıda gelişme olsa da aslında gümüş çok faydalı bir şekilde yükselim yapıyor arkadaşlar. Değerli metallerde ön plana çıkan gümüşün ve altının kıyasına bakıyor olacağız. Gümüşten altından çıkan para nereye gidecek? Akıllı para nereyi takip edecek? Bunları da konuşuyor olacağız. Tamamıyla şunu söylemek isterim ki tarafsız bir şekilde yorum, net bir şekilde resmi verilere bakıyor olacağız. Burada arkadaşlar iki bin yirmi Ocak ayından itibaren baz alarak altının ne kadar yükselim yaptığını yaklaşık altmış dokuz ay yapıyor arkadaşlar. Yani beş yıldan uzun bir süreye bakıyor olacağız. Bu performans altmış dokuz ayda, yani iki bin yirmi Ocak ayından altının performansı, gümüşün performansı değerlendirerek bu paranın nereye gideceğini konuşuyor olacağız. Ve neden altın bu saatten sonra risk içeriyor, geri çekilme ihtimalleri neden fazla, bunları da konuşuyor olacağız. Olası yükselişler nereye gidecek ona bakalım. O zaman altından başlayacak olursak arkadaşlar Altının gram fiyatı anlık olarak beş bin yüz on üç dolarlarda fiyatlanıyor. Gün içerisinde iğneli şekilde beş bin iki yüz dolarları gördüğünü gördük altının. Peki altın artık tehlike çanlarını çalmaya başladı mı? Televizyonlarda, haberlerde her tarafta altın konuşulurken bu bir gel gel sinyali miydi? Market maker burada altını aşağıya doğru basacak mı arkadaşlar? Buna bakalım. Bunu görmemiz için arkadaşlar ilk önce ne kadar performans göstermiş buna bakalım. iki bin yirmi Ocak ayıyla Ocak birden itibaren arkadaşlar günümüzde yani iki bin yetmiş gün, şöyle gün ölçeğini de açalım arkadaşlar. Ne kadar tam gün olarak bakalım. Benim hesabıma göre iki bin yetmiş olması lazım. Evet, iki bin yetmiş gün arkadaşlar altmış dokuz ay performansı içerisinde tıpkı aynı tarihlerde gümüşe de bakıyor olacağız. Altının T L bazında arkadaşlar yüzde bin altı yüz seksen iki yükseldiğini görüyoruz. Bu ay yani iki bin yetmiş gün içerisinde altmış dokuz ayda bu performansı altın göstermiş. E, fiyat olarak arkadaşlar gram fiyatının iki yüz seksen dört T L'lerden beş bin iki yüz beş bin yüz bandına kadar yüzde bin altı yüz seksen iki performans gösterdiğini görüyoruz. Gümüşte bu aynı tarihten arkadaşlar iki bin yirmi Ocak birden itibaren ölçtüğümüzde aynı iki bin yetmiş gün performansını değerlendiriyoruz. Dip seviye iki T L kırk dört kuruşlardan arkadaşlar altmış iki otuz beş seviyesine gümüşün geldiğini, yani yüzde iki bin dört yüz kırk beş kazandırdığını görüyoruz. Gümüşteki performans beklentimizin olduğunu ve oluştuğunu net bir biçimde daha demin de videoda dinlediğimiz gibi oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Gümüş altından çoğu zaman daha iyi performans gösterdiğini ve gelecek yıllarda da böyle olacağını hep beraber görüyor, gözlemliyor olacağız. Peki arkadaşlar altın bir artık sinyalleri çaldığı ve pozitif anlamda negatif anlamda nerelere gidebilir? Bunlara bakıyor olacak olursak gram fiyatı arkadaşlar anlık olarak beş bin yüz on bir T L bandında fiyatlanırken beş binin üzerinde fiyatlanırken gram arkadaşlar ani bir yükseliş performansı artık çok gücünün kalmadığını bunu e, göreceli güç endeksi de gösteriyor arkadaşlar. Burada altı bin bandına kadar grama altı bin T L'ye kadar yükselebilir. yüzde on sekizin üzerinde bir performans daha altında görebiliriz. Fakat artık altının çok sıkıştığını görüyoruz arkadaşlar. Peki bunu nereden görebiliyoruz? Görmüş olduğumuz süreç içerisinde şöyle net bir biçimde arkadaşlar altının göreceli yani R S I endeksinin oldukça şiştiğini ve R S I'nin arkadaşlar artık sıfır ve yüz puan arasında puanlandığını, bu alan içerisinde yeşil bölge, gördüğünüz yeşil bölgede tehlike sinyallerini çaldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu alan içerisinde yetmişi geçtikten sonra sıfır yüz puan arasında R S I fiyatlanır. Burada yetmişten sonra artık çok güçlü bir alım geldiğini, yetmişten sonra tehlike sinyallerini çaldığını söyleyebiliriz. Şu anda altın arkadaşlar bu seviyede Gördüğünüz gibi mor bölge doksan yedi, neredeyse artık yüze, yani R S I'nin artık ben bağırıyorum deyip sinyal verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu alan içerisinde altının, işte Newton'un söylediği gibi e, gök cisimlerin hareketlerini hesaplayabilirim ama insanların çılgınlığını asla. Burada bir çılgınlık yapıp son rötuşlarda arkadaşlar içeriye birçok insanı alabilirler ihtimali çok yüksek. Bu alan içerisinde altı bin T L'lere gram fiyatı T L bazında yükselebilir. Bu alan içerisinde de arkadaşlar artık geri çekilme bekliyorum ben. altı binleri görür mü görmez mi burada tartışılır ama altında bir içeri alma operasyonunun olacağını hep beraber görüyor olacağız ilerleyen dönemlerde. Hatta bu döneme çok az kaldı diyebilirim arkadaşlar. doksan yedi şurada arkadaşlar. Şu alan içerisinde de net bir şekilde görün. Şu alan. Gördüğünüz mor doksan yedi alanı, gümüşte bu sinyalin çok sert çalmadığını, doksanlı bölgelerde olduğunu, gümüşün biraz daha performans açısından bulunduğu altmış iki bölgeden seksenli bölgelere kadar, seksen T L'lere kadar yükselme ihtimali var. Bu da arkadaşlar altında yüzde on sekiz yaparken gümüşte yüzde yirmi beşin üzerinde bir performans görerek gramı seksen T L'ye kadar yükseldiğini görebiliriz. Fakat altının geri çekilmesiyle beraberinde gümüş de burada kendini salacaktır arkadaşlar. Bu alan içerisinde e, R S I'da da tehlike çanlarının altın ve gümüş bölgesinde çaldığını görüyoruz arkadaşlar. Geçmiş dönemde çok uygun olduğunu, toplanma alanında olduğunu, yani biriktirme alanında olduğunu gümüşü de değerlendirmiştik. Gümüş mü altının, altın mı sorusunun cevabına da gümüş olarak yanıtlamıştık. Peki bu alan içerisinde R S I'nin arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi altında ne yapıyor? Gümüşte ve altında arkadaşlar oldukça, oldukça tehlikeli e, çanları çaldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu alan içerisinde görmüş olduğunuz gibi tekrarına belirtmek istiyorum. Yeşil alanın çok ısındığı, fiyatın şiştiği anlamını taşıyan yeşilli bölgelerin tepelerin oluştuğunu görüyoruz. doksan ve doksan yedilerin üzerinde altında doksan yedi, gümüşte doksan bölgesi. Gümüşün bir tık daha gidecek yolunun olduğunu, altının da gram bazında altı bin T L'lere çıkabileceğini, sonrasında artık sert hareketlerde ve içeri aldıktan sonra altın arkadaşlar en az üç yıl içeride bekletir. Bunu da bilmenizi istiyorum. Bu alan içerisinde bakacak olursak arkadaşlar Bitcoin'e burada altından ve gümüşten realizasyon yapıldıktan sonra paranın Bitcoin'e geçeceğini, nitekim de göreceli güç endeksi R S I'da bunu bizlere gösteriyor arkadaşlar. Daha demin de konuştuğumuz alan içerisindeki ne demiştik? Bu şişen bölgelerden bahsettik. yetmişin üzeri çok şişti. sıfır ile yüz puan arasında R S I fiyatlanıyor arkadaşlar. Bitcoin'in hala alım fırsatı verdiğini, Bitcoin'in ucuz sinyallerini verdiğini R S I bölgesinde de çanların çaldığını görüyoruz. Burada realizasyon sonrası, iyi bir kar sonrası altın ve gümüşten sonra Bitcoin'de de market maker'ların, balinaların Kar o taraftan alıp bu tarafa geçeceğini, akıllı paranın dönüşken olduğunu hep beraber ilerleyen zamanlarda görüyor olacağız. Bu alan içerisinde Bitcoin'in hala fırsat verdiğini, kripto paralarda yüksek potansiyel ve yüksek kazanç vaadinin devam ettiğini görüyoruz. Kripto paralarda, altcoin'lerde özelinde arkadaşlar altın yükselir, gümüş yükselir, Bitcoin yükselir, altcoin'ler uçar. Bu sezona kripto paralar açısından girilmediğini net bir biçimde görüyoruz. Sıkışan kripto paralar arkadaşlar patlamaya hazır bir bomba olarak durduğunu görebiliyoruz. Bu alan içerisinde konuştuklarımız, söylediklerimiz asla yatırım tavsiyesi değil. Tamamıyla kendi düşüncelerim ve kendi yatırım stratejimi sizlere anlatıyorum. Önümüzdeki süreçte kripto paralar daha da popüler bir hale gelecek. Televizyonlarda konuşulan altın ve gümüş artık bir kenara bırakılacak ve Bitcoin kripto paraların daha sık konuşulduğu gündem değerlendirmesine yoğun bir şekilde maruz kalacağımızı göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.